Sayıları üslü olarak yazalım. Üslü ifadeleri de düzenleyelim. Burada 2 üssü 6 var. Çarpı diyoruz. 3 üssü x çarpı 3 üssü x diyelim buna. 3 üssü 2x'e çarpı 3 üssü eksi 6. Alt tarafta da 4 üssü x var. 2 üssü x çarpı 2 üssü x diyelim. Eşittir diyoruz. Sağ tarafta burada 3 üssü 3 var. 3 üssü 3 2x ile çarpınca 6x yapacak. Çarpı 27 diyebiliriz burada. Burada da 2 üssü 6x var. Çarpı 2 üssü 3'ten 8 diyebiliriz. Şimdi sadeleştirme yapalım. Buradaki iki tanesi gittiğinde şunlar 4'e inecek. Her ikisi de. 4x parantezine aldığımız zaman da 3 bölü 2'nin 4x'inci kuvveti olacaktır. Şuradaki 3 üssü eksi 6'yı aşağı yazdığımızda 3 üssü 6 olacak. Buradan sadeleşti. 27 3'ün küpüdür. 8 de 2'nin kübüdür. Bunu çaprazlama olarak sol tarafa gönderdiğimizde burası 9'a çıkacak eklediğimiz için. Bunu da alt tarafa gönderdiğimizde burası da 9'a çıkacaktır. Şimdi 2 bölü 3'ün 9. kuvveti, 3 bölü 2'nin 4x'inci kuvveti. İki tanesinden bir tanesinin takla atması lazım. Dolayısıyla biz bunu 3 bölü 2'nin eksi 9. kuvveti diye yazarsak 3 bölü 2'nin eksi 9. kuvveti, diğer tarafta da 3 bölü 2'nin 4x'inci kuvveti oldu. X buradan eksi 9 bölü 4 olarak bulunur. Doğru cevap C'dir.